Merhaba, ben Panda Memo. Annem Melek, babam Sinan ve ablam Mine ile yeni maceralarımızı keşfetmeye hazır mısın? Panda Memo!
Aman döne döne krep geliyor. Yavrum döne döne krep geliyor.
Babacık kahvaltı olayına girmiş. Günaydın babacık. Bugün kahvaltı senden anlaşılan.
Günaydın Memo. Krep yapıyorum, sen çok seversin.
Evet, çok severim ama tavanda değil tabakta severim.
Hadi sen ablanla anneni çağır bakalım. Kahvaltı neredeyse hazır.
Hemen çağırıyorum. Kahvaltıyı da eğlenceyi de kaçırmasınlar. Eline sağlık babacık.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Benim çıkmam lazım. Eline sağlık hayatım. O krepin tavanda ne işi var?
Aa, tavanda krep var.
<laughs> Babacık aşçılıkta çok yükseldi. <laughs>
Küçük bir iş kazası. <laughs>
Hadi ben çıktım.
Ben şu tavana yapışmamış olanı alayım bari.
Bu da ne?
Saksağına benziyor.
Harika gözlem. Burada ne arıyor onu soruyorum.
Kışt, çık bakalım dışarı.
Aa, krebi alıyor. O son krep. Bırak onu.
Gitti, yakalayamadık.
Sonuncuyu da aldı gitti.
Çok istiyorsan sandviç yapabiliriz.
Hadi sandviçini bitir de gidelim.
En güzel kısmı kaldı. Acele etmeden keyifle yiyeceğim burayı. Zaten kahvaltıdan da neredeyse aç kalktım. Bırak tadını çıkarayım.
Aa, ne güzel.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Sihir gibi, şuna bak.
Vay!
Oo!
Yine mi sen?
Tanışıyor musunuz?
Ne yazık ki tanışıyoruz. Kahvaltımızın davetsiz ortağı olur kendisi. Eyvah, sandviçim orada kaldı. Cici kuş, sakın kıpırdama. Hayır, gitti sandviç.
Boş ver, zaten çoğunu yemiştin.
Ama en güzel yeri kalmıştı. Ben biliyorum ne yapacağımı.
Biraz abartmadın mı Memo?
Kimse benim sandviçimin en güzel yerini alıp kaçamaz. Şşt, sessiz ol, geldi.
Yemi yutacak mı sence?
Ağzının tadını bildiği kesin. Bu keke dayanamaz bence. İşte şimdi. Hey be, yakaladım seni. Hiç boşuna gaklama Saksan Efendi. Artık yakalandın.
Ama kaçmayı başaracak gibi.
İp, ip bulmamız lazım.
Nereden bulayım ipi?
Arkadaki çalının orada uçurtmam var. Onun ipini getir çabuk. Acele et çabuk.
Kaplumbağadan acele etmesini istemek hiç adil değil ama. Bu da ne? Aa, demek bu yüzdenmiş. Memo, Memo, bırak kutuyu. Buraya gelmen lazım.
Nasıl geleyim? Kutuyu tutuyorum.
Bırak kutuyu Memo. Hemen gelmelisin, çabuk. Bak ne var burada.
Şimdi anlaşıldı. Demek bizim krepler, sandviçler buraya geliyormuş. Ne kadar küçükler. Şunlara bak.
En fazla birkaç günlüktür bunlar.
Korkma güzel kuş. Burada güvendesiniz. Özür dilerim.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapalım? Zavallı anneye yardım edeceğiz. Şu yavruları doyurmak kolay mı? İstediğiniz kadar yiyin. Biterse yine getiririm. Size de iyi geceler güzel kuş. Panda Memo!